İstanbul Teknik Üniversitesi Matematik Mühendisliği bölümünden mezunum. Özel bir şirkette yöneticilik yapıyorum. Bir tane oğlum var. Bu sene 17 yaşında. Üniversiteye hazırlanıyordu. Şu an Amerika'ya gidiyor. Öncelikli olarak bu son dakika bizim gerçekleşen bir program oldu. Toygan 18 yaşından küçük olduğu için lise son ve üniversite başı okumak üzere bu okulun ve daha sonrasında bize sağlayacağı güzel üniversitelerle yapacağı dereceler sonucunda üniversiteye girebilmesi için bu koleji seçtik hep beraber. Her şeyi o organize etti diyebiliriz. Herkesin bir yıl içerisinde alması gereken bütün evreleri 15 gün gibi kısa bir sürede Gamze Hanım'ın olsun, Ali Bey'in olsun yardımları sayesinde hem vize konusunda hem okul konusunda, yapacaklarımız konusunda her türlü faydayı bize sağladılar. Çok büyük bir yol göstericiler. Adımlarımızı beraber attık ve bizim hızlı bir şekilde ilerlememizi sağladılar. Onlara çok teşekkür ederim.